Visual Mill'deki düzen kısmındaki menüleri tanıyalım. En baştaki tezgah kısmımız makinamız anlamına geliyor. Makinamız 3 eksen mi, 4 eksen mi yoksa 5 eksen mi? Buradan eksenini seçerekten tamam dediğimizde veya koordinatlarını girdiğimizde tamam dedikten sonra makinemizi ilk başta seçmiş oluyoruz. İkinci işlemimiz post ayarlama. Tezgahımızı hangi üniteye sahipse buradan ünitemizi seçerek herhangi bir düzenleme yapacağımız zaman edit kısmından düzenleme işlemini yaparak devam edebiliyoruz. Postun çıkacağı adres, çıkacağı format Notepad uzantısına çıkacak, uzantı olarak ise NC formatıyla gelecektir. Veya buradan herhangi bir tezgahımız varsa farklı bir üniteye sahip, ona göre de tezgahımızı seçebiliyoruz. Ayarlarımızı sabit tutmak istiyorsak, bu ayarları kaydetmek istiyorsak tiki işaretliyoruz ve tamam dediğimizde tezgahımız o şekilde seçili olarak geliyor. Diğer bir işlemimiz ise renk tercihleri, işleme tercihleri, simülasyon tercihleri. Aynı şekilde G-Code düzenleme analiz programı, post işlem yazılımları, seçilen işlem aktarma, çizim aktarma. Bu kısımları pek fazla normalde CAM'in içerisinde kullanmıyoruz. Daha ağırlıklı kullandığımız stok oluşturma. Birçok stok seçeneğimiz vardır. Stok, kutu stok olarak parça kutu stoğu, silindir stok, parça silindir stok, offsetlere stok oluşturma, stok bölgesine bir alan oluşturma, seçimden stok oluşturma, STL'den dışarı aktarma, stoğu komple silme özelliği. Aynı şekilde normalde parçamız oluştuktan sonra parçanın köşe noktalarına referanslar olarak orijin taşıma. Aynı şekilde bir de EPL oluşturma. Düzen kısmındaki menülerimiz bunlardan ibaret.